Selamünaleyküm ve rahmetullah. Değerli izleyenler, önce küçük bir hatırlatma. Eğer imanını güçlendirmek ve kalbini diri tutmak istiyorsan hemen abone ol. Çünkü bu kanal sana her gün hayatına dokunacak mesajlar sunacak. Bugün anlatacağımız konu belki de uzun zamandır duyman gereken bir hakikate dokunacak. Çünkü bazen kalbimiz küçük bir cümlenin bile yönünü değiştirmesini bekler. Ama önce sana bir soru soruyorum. İnsan kalbinin neden daraldığını gerçekten biliyor mu? Düşündün mü? Kalbin sıkışıyor, daralıyor ama çoğu zaman nedenini anlamıyorsun. Belki bir günahın ağırlığı yüzünden, belki söylediğin bir sözün yankısı geri dönüyor. Belki de uzun zamandır unuttuğun bir ibadetin boşluğu var. Ama cevabı hemen vermeyeceğim. Çünkü cevap kalbini dinlemeye hazır olmanla ilgilidir. Birkaç saniye önce sorduğum soruyu şimdi tekrar sorayım. Kalbin neden daralıyor, bunu fark ettin mi? İşte tam bu sorunun cevabı çoğu insanın göremediği bir gerçek. Kalp Allah'ı unuttuğu kadar daralır. Allah'ı hatırladığı kadar da genişler. Düşünsene, gün içinde kaç kez kalbin sıkıştı? Kaç kez kendini yalnız hissettin? Kaç kez neden böyle hissediyorum diye sordun ama cevap bulamadın. Belki sebep çok uzun zamandır kalbine hak ettiği gıdayı vermemendir. Şimdi bir başka soru. Peki daralan kalbi nasıl genişletebilirsin? Cevabı hemen veriyorum ama önce tekrar düşün. Bir adım atmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsun değil mi? İşte burada sır var. O ilk adımı attığında Allah sana ikinci adım attırır. Bir kere "Ya Rab ben geldim" dediğinde Rabbim seni yalnız bırakmaz. Bir tesbih, bir dua, bir secde ne kadar küçük olursa olsun samimi olan adım önemlidir. Kalbin kapısını açar, huzurun kapısını aralar. Ama belki aklına takılıyor ya. Ya bu yetmezse? Şimdi tekrar sorayım. Kalbim daralmaya devam ederse ne yapmalıyım? Cevap: sabır ve ihlas. Daralan kalp sabır ve Allah'a güvenle yumuşar. Kalp sabır ve dua ile genişler. Her sıkıntı, her daralma aslında bir çağrıdır. Allah seni kendine çağırıyor. Belki farkında değilsin. Kalbin bu sinyali görmezse huzuru da bulamaz.
Bugün minicik bir adım at. Bir istiğfar et. Bir Fatiha oku. Bir secde yap. Ne olursa olsun samimi ol. Ve bir kez daha sorayım sana. Bunu yapacak mısın? Yoksa yine erteliyor musun? Kalbin açılacak ve fark edeceksin ki dünya sıkıntıları küçülür, ruhun genişler. Unutma, daralan kalbin işareti Allah'ın seni kendine çağırmasıdır. Bu çağrıya kulak ver, yüreğini ona aç ve bekle. Her şey yavaş yavaş aydınlanacak. Küçük adımlar büyük fark yaratır. Bir dua bile o an kalbini rahatlatır ve gününü değiştirir. Önemli olan başlamak, ertelememek, kalbine değer vermektir. Bütün bu sözleri söyledikten sonra tekrar hatırlatayım. Bu videoyu sadece sana tesadüfen denk gelmedi. Her gün, her an kalbini diri tutan kul Rabbine en yakın olan kuldur. Ve unutma, sabır, dua ve samimiyetle kalp genişler, huzur gelir. Rabbim bizi kalbini diri tutan kullarından eylesin. İmanını güçlendirmek istiyorsan abone ol. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.